TÜİK yirmi altı milyondan fazla haneyi kapsayan Sosyoekonomik Seviye iki bin yirmi üç bültenini yayımladı. Türkiye'deki sosyoekonomik dağılımın genel yapısının ortaya konduğu çalışmada hane halklarının yalnızca yüzde bir virgül birlik bir kesimi en üst seviyede yer alırken yüzde on dokuz virgül yedisi üst orta ve yüzde on altı virgül yedisi ise en alt seviye grubunda yer aldı. Araştırma iller bazında incelendiğinde Ankara'daki hane halklarının yüzde iki buçuğunun en üst seviyede, yüzde on yedi buçuğunun üst orta ve yüzde on iki virgül ikisinin en alt seviyede bulunduğu görüldü. İstanbul'da ise yüzde iki virgül dördü en üst seviyede yer alırken yüzde on sekiz virgül altısı üst orta, yüzde on iki virgül altısı ise en alt seviye grubunda yer aldı. İzmir'deki hane halklarının ise yüzde bir virgül ikisi en üst seviyede bulunurken yüzde on sekiz virgül sekizi üst orta, yüzde on beşi en alt seviyede yer aldı. İl düzeyinde sosyoekonomik seviye gruplarındaki hane halklarının en fazla olduğu iller yüzde yirmi sekiz virgül altı ile İstanbul, yüzde on bir buçuk ile Ankara, yüzde altı virgül yedi ile İzmir, yüzde üç virgül dokuz ile Bursa ve yüzde üç virgül üç ile Antalya oldu. İlçe bazında bakıldığında ise hane halklarının en fazla olduğu ilçeler sırasıyla yüzde dört nokta bir ile Çankaya, yüzde iki nokta dört ile Kadıköy, yüzde bir virgül dokuz ile Yenimahalle olarak belirlendi. İlçeler sosyoekonomik seviyeye göre sıralandığında ise Çankaya ilk sırada yer aldı. Çankaya'yı sırasıyla Kadıköy, Beşiktaş, Etimesgut, Nilüfer, Bakırköy ve Güzelbahçe takip etti. Sosyoekonomik seviyesi en düşük ilçelerse sırasıyla Çamoluk, Derebucak, Doğanşar, Felahiye, Dikmen, Pınarbaşı, Bayramören olarak belirlendi.